Evet, bugünkü konumuz felsefi olarak oldukça yoğun ve ilk bakışta biraz ağır gelebilecek bir konu. Hüve nüktesi, bir nükte, bir ince remiz var burada. Biraz bunu sindirmek gerekiyor ve konumuzun tam kalbinde Kur'an-ı Kerim'de geçen hüve, yani o zamiri var. Özellikle de la ilahe illa hu ve kul huvallahu gibi ifadelerdeki bu kısacık hüve kelimesinden yola çıkarak aklın ve hayalin sınırlarını zorlayan bir düşünce yolculuğuna çıkacağız hep birlikte. Yani bir hayali, fikri seyahat diyebiliriz. Bir yolculuk. Tabii ki koltuğumuzdan kalkıp bir laboratuvara gitmeyeceğiz ama onun yerine zihnimizin içinde bir yolculuğa çıkacağız ve bu yolculuktaki ana malzememiz de her an içinde bulunduğumuz ama hiç fark etmediğimiz hava. Havayı adeta bir kitap sayfası gibi önümüze koyacağız ve diyeceğiz ki haydi bu sayfada neler yazdığını birlikte okuyalım, tefekkür edelim. Tabii sorabilirsiniz bu yolculuğun varış noktası nereye diye. Amaç burada çok net. İmanın aslında ne kadar kolay, mantıklı ve evrenin işleyişiyle ne kadar uyumlu olduğunu görmek. Aksi takdirde her şeyi maddeye ve tesadüfe bağlayan o materyalist bakış açısının akıl almaz sayıdaki imkansızlığını ve çelişkisini kabul etmek zorunda kalmış olacağız. Belki şöyle sorabilirsiniz, yani tek bir kelimeden çıkan bir nefeslik havanın bütün bunları kanıtlayabileceği fikri biraz iddialı gelmiyor mu? Ama bu tezin işleyişine baktığımızda, yani temel dinamiğine, temel mantığına baktığımızda o kadar etkili ki bu tezin temeli şu. Sadece hüve derken ağzımızdan çıkan o bir anlık nefesin içinde bile evreni yöneten gücün tek olduğunu, yani tevhidi gösteren parlak bir nükte, yani ince bir anlam, bir kanıt var. Ve bu kanıtı gördüğümüzde de gerçekten imanın zorunluluk derecesinde kolay olduğunu söyleyebiliyoruz. Diğer yolların ise zerreler adedince imkansızlıklar barındırdığını görüyoruz. Yani bilenler için bu bir felsefe değil. Bilenler için bu adeta bir gözlem, AynelYakin şahit oldukları bir durum. Tabii argümanımızın en tepe zirve noktasında hava var ama havaya geçmeden önce hazırlık olarak daha somut bir örnekle başlayalım. Bir avuç toprak düşünün. Evet, bir ısınma turu gibi bu yani. Şöyle bir hayali senaryo kuruyoruz. Elinizde bir saksı var ve içinde bir avuç toprak düşünün. Toprağa siz sırayla yüzlerce farklı çiçeğin tohumunu ekiyorsunuz ve o bir avuç toprak hepsine bu tohumların tek tek ayrı ayrı hayat veriyor. Bir bakıyorsunuz birinden gül çıkıyor, bir bakıyorsunuz lale çıkıyor, bir bakıyorsunuz menekşe. Yani hepsi aynı topraktan. Eğer şimdi bu işi yapan bir yaratıcı olmadığını varsayarsak mantıki olarak bu durumu açıklamak için iki seçeneğimiz kalıyor. Bunun dışında başka da bir seçenek yok. Ve bu iki seçeneğin ikisi de birbirinden mantıksız bir mantık silsilesi kuruyoruz. Şimdi birinci seçenek şu.
Diyeceğiz ki o bir avuç toprağın içinde her bir çiçeği yapmak için ayrı ayrı tasarlanmış yüzlerce minyatür fabrika veya makine bulunmalı. Yani gül için ayrı bir teknoloji gerekiyor. Karanfil için ayrı bir kimya laboratuvarı gerekiyor. Hepsi o küçücük saksının içinde gizli. Bu bir kere imkansızlıktır. Yani ikinci seçenek ise daha çarpıcı. Bu seçeneğe göre o bir avuç toprağın her bir zerresinin o yüzlerce çiçeğin her birisinin yaprağını, rengini, kokusunu, genetik yapısını, kısaca her bir çiçeğin bütün detaylarını bilecek ve tek başına yapabilecek bir bilince, bir ilme, bir güce sahip olması gerekir. Yani her bir toprak zerresinin adeta küçük bir ilah gibi davranması lazım. İşte bizim tezimizin anahtar mantığı şu. Diyor ki bir şeyi açıklamak için açıkladığın şeyden daha karmaşık ve akıl almaz bir varsayım kullanamazsın. Yani bir toprak zerresinin, ki biyolojik bir mucize olan o çiçeği, o toprak zerresinin tek başına tasarlayıp inşa etmesi çiçeğin var olmasından çok daha büyük bir mucize olurdu ki bu durum mümteni, yani imkansız bir muhaldir. Yani akla aykırıdır. Aslında bu toprak örneğiyle zihnimizi bir antrenmana hazırlıyoruz. Fakat biri hemen şöyle bir itirazda bulunabilir. Yani siz tohumların içindeki genetik bilgiyi hesaba katmadınız diyebilir. Evet, böyle bir itiraz olur. En bariz itiraz da zaten bu olur. Yani asıl plan tohumun DNA'sında. Toprak sadece o DNA'ya ham madde sağlıyor. Acaba bu sunulan argüman bu söylemiş olduğumuz mantığı çürütür mü? Bu çok önemli bir soru tabii ki. Çünkü modern bilimin getireceği ilk ve en haklı itiraz budur yani. Tezin bu itiraza vereceği cevap da kendi mantığı içinde şöyle olurdu. Tamam, doğru, plan tohumda. Peki o akıl almaz derecede karmaşık planı o tohuma kim yazdı? Ayrıca o planın hayata geçmesi için gereken ham maddeleri, yani onlarca farklı elementi o cansız ve bilinçsiz toprağın içinden doğru oranlarda alıp o plana harfiyen uyarak çiçeği inşa eden mekanizma nedir? Yani burada bir ilim var. Ve bu ilim atomda da var ve bu ilim hücrede de var ve bu ilim organlarda da var. Her şeyde bu ilim var. Mesele bunun detayları değil. Atomdaki önemli olan işte proton-elektron rezonansı veya hücredeki DNA veya insandaki kök hücre meselesi değil. Orada bir ilim var. Yani aslında soru bir adım geriye taşınıyor. Hala aynı geçerli bir başlangıç noktasındayız biz. Yani odaklanılan şeyin kendisi bilgi ve düzenin kaynağı. Bir bilgi var ve bir düzen var ve bir kasıt var ve bir gaye var. Bir hedef var. Orada bir tasarım var yani. Sorun sadece ne olduğu değil, o şeyin nasıl olup da o şekilde organize olduğu.
Şimdi bu ısınma turundan sonra asıl sahneye, yani havaya geçiyoruz. Aynı mantığı alıp, toprakta almış olduğumuz aynı mantığı alıp çok daha soyut ve inanılmaz bir alana uyguluyoruz. O tek nefeslik hüve havasını ele alıyor ve diyoruz ki eğer bir yaratıcı yoksa o tırnak kadar havanın içinde, o hüve lafzı havayı temsil ediyor. Tırnak kadar bir yazıya ve o bütün kainatı esir maddesi gibi kaplamış. O kadar havanın içinde dünyadaki bütün telefonların, radyoların, telgrafların, bütün bulut sisteminin, santrallerin, alıcıların hepsinin vericileri, alıcıları bulunmak zorunda ki bütün bu şeyleri aynı anda bir saniyede sıfır hatayla birbirine karıştırmadan yapabilmesi lazım ki bu inanılmaz bir şey yani. Ya da yine aynı toprak örneğindeki gibi ikinci bir seçenek sunabiliriz. O havanın her bir zerresinin dünyadaki bütün telefon operatörleri, radyo programcıları ve konuşmacıları kadar yetenekli olması gerekir. Bu da yetmez. Onların konuşmuş olduğu bütün dilleri bilmesi, sinyalleri çözmesi ve bu bilgiyi de anında diğer zerrelere iletmesi, yani bir nevi yayın yapması gerekir. Neyin? Bu havanın. Neyin? Bu toprağın. Neyin? Bu bedenin. Yani her bir zerre adeta süper bilinçli bir iletişim uzmanı olması lazım ki bunlar olabilsin. Bugünün teknolojisiyle, yani şu anda bulunduğumuz odadaki havayı düşünelim. İçinde onlarca Wi-Fi ağı var, Bluetooth sinyalleri var, yüzlerce telefon görüşmesinin dalgaları var, 4G, 4, 5G veri paketleri var. Televizyon yayınları var, radyo istasyonları var. Kelimenin tam anlamıyla bir bilgi okyanusu içinde akıyoruz. Bir bilgi okyanusunun içinde yüzüyoruz. Ama buna rağmen telefonumuz sadece bize gelen aramayı çalıyor. Bilgisayarımız sadece kendi modemine bağlanıyor. Ana soru çok daha güçlü şu anda, bugün. Bu görünmez trafiği kim yönetiyor? Bu kadar veri aynı anda, aynı mekanda nasıl oluyor da birbirine girip bir gürültü yumağına dönüşmüyor? Bilfiil o vaziyet gözümüz önünde kısmen görünüyor. Yani bu söylediğimiz şey hayali bir kurgu değil. Bu durum zaten fiilen yaşamakta olduğumuz. Sorun, bu gerçeği nasıl açıklıyoruz? Eğer bu görevi her şeyi sanatla ve bir ölçüyle yapan yüce bir yaratıcıya, yani Sani Zülcelal'e verdiğimizde o zaman işler kolaylaşıyor. O zaman hava bütün zerreleriyle onun emrine bir asker oluyor, emirber bir nefer gibi davranıyor. O zaman bu sayısız karmaşık görev Bir askerin tıpkı komutanından aldığı tek bir emri yerine getirmesi kadar basit ve kolay bir hale geliyor. Bütün o karmaşa bir anda ilahi bir sanata dönüşüyor. Diğer türlüsü ne? Yani her bir zerreye o aklı ve gücü vermekse o artık bu mantığın sistemiyle baktığımızda tam bir hurafat, yani akıl dışı bir safsata oluyor. Çünkü bu durumda o basit hava zerresinin üzerine onu zerrelerine ayıracak kadar ağır bir sorumluluk yüklemiş oluyorsunuz. Bu bir benzetme. Yani ben bir zerreyim ve bütün bedenimdeki işlemleri ben kendim yapıyorum demek gibi bir şey oluyor. Uykumu ben kendim getiriyorum, kalbimin çarpmasını ben kendim yapıyorum, ses tellerimi saniyede ben kendim 6000 defa titreştiriyorum gibi bir şey. Yani bir zerreye evrenin bütün iletişim ağını yönetme görevi vermek gibi bir şey oluyor. Yaratıcıyı denkleme katmadığınızda böyle oluyor. Ama yaratıcıyı denkleme kattığımız zaman hava onun kudret kaleminin yazdığı bir sayfa oluyor. Havanın zerreleri de o kalemin mürekkebi gibi, damlaları gibi, uçları haline geliyor. Yani bu arabayı süren bir şoför var dediğiniz zaman her şey açıklanmış oluyor. Ama araba kendi kendine gidiyor dediğiniz zaman otonom gidiyor. Şu anda şoförsüz giden, onun içinde de bir bilgi var. O sensörler, o alıcılar, o vericiler, o bilgi ona yüklenmese o zaten o araba mümkün değil, var olamaz yani. Yani çölde bir bukalemun bulmakla çölde bir bilgisayar bulmak arasında aslında hiçbir fark yok yani. İkisi de mükemmel. İkisi de aynı ilmi taşıyor. Çok derin ilimler var içerisinde. Yani hiçbir şey tek başına bir şey yapmıyor. Sadece kendi üzerinde yazılanı gösteriyor ve yazanı gösteriyor. Yazılan yazanı gösteriyor. Kudret kalemi yazıyor, havada o yazıyı bize iletiyor. Böylece sorumluluk ve akıl olması gereken yere, koordinatlarına, kıblesine oturuyor. Yani yaratıcıya ait oluyor. Zerreler ise sadece itaatkar birer araç haline geliyorlar. Yani ben kendim doğmadım. Beni annem babam yapmadı. Güneşi ben doğurmuyorum. Bu görme işlemini de beynimdeki bu reaksiyonları da ben yapmıyorum ki nasıl olur bir hava zerresi, nasıl olur bir toprak bunu yapabilir? Şimdi çok basit günlük hayattan bir örnek verelim. Beyaz bir kağıda iki farklı renkte mürekkep damlatalım. Ne olur? Birbirine karışır ve bunlar bulanıklaşır. Yine şöyle düşünelim. Bir insan aynı anda birkaç işi yapmaya kalksa dikkati dağılır, şaşırır. Yani küçük bir hayvana taşıyabileceğinden fazla yük yüklerseniz ne olur? Altında ezilir. Yani maddi dünyadaki düzene baktığımızda, kapasiteye baktığımızda ne kadar kırılgan olduğunu görüyoruz. Bakın burası çok enteresan. Bu mantık yürütmekle kalmayıp sadece hava unsuruna bakalım. Bu söylediğimizin tam tersini görüyoruz. Yani kişisel bir gözlem, bir şahitliğin ifadesi olarak, AynelYakin olarak görüyoruz ki, gözümüzle görüyoruz, kesin bir şekilde anlıyoruz ki havanın her bir zerresine binlerce farklı ses, harf, Kelime, görüntü, frekans girdiği halde hiçbiri birbirine karışmıyor. Düzen bozulmuyor. Bu durum gözümüzün önünde normal bir fizik kanunu olmaktan çıkıp bir mucize olarak görülüyor. Neye benziyor bu adeta? Hani bir rock konserine gitmişsiniz. Konserin o gürültüsünün ortasında en ön sıradasınız. Bir de sesin en yoğun olduğu yerdesiniz yani. Yanınızdaki kişiyle fısıltıyla ve kusursuz bir netlikte sohbet etmeye benziyor. Normal bir şartta imkansızdır bu. Bunu düşünemeyiz bile. Nasıl yani rock'ta ben yanımdakiyle fısıltıyla bile olsa tam bir netlikte sohbet edeceğim. Bu ama hava zerresinde bu her an oluyor. Üstelik bu düzenin ne kadar sağlam olduğunu göstermek için de bir fırtınaya bakalım mesela. Şimşek, gök gürültüsü gibi doğanın o en kaotik anlarına bakalım. En karmaşık anlar, o korkunç gürültüler ve çalkantılar içinde bile her bir zerre kendi içindeki o hassas görevleri, o fısıltı gibi sinyalleri taşımaya şaşırmadan devam ediyor yani. Bir fırtına telefon şebekesini veya radyo yayınlarını temelden yok etmiyor. Bir iş diğerine engel olmuyor. Şimdi bu gözlemden sonra kaçınılmaz olarak yine bir yol ayrımına geliyoruz. İki seçenek var. Diyeceğiz ki ya havanın her bir zerresinde sonsuz bir ilim var. Her şeyi gören, yöneten bir irade, sınırsız bir kudret bulunmalı ki bu işler olsun ki bu durum zerreler adedince imkansızdır. Kalbimin atmasını ben sağlamıyorum yani. Midemde ne reaksiyonlar oluyor ondan haberim bile yok. Ya da diyeceğiz ki bütün bu işler tek bir merkezden her şeye gücü yeten ilim ve kudreti her şeyi kuşatan bir varlık tarafından yönetilmelidir. İşte bizim bu argümanımız bizi kaçınılmaz mantıksal bir sıkıştırmaya tabi tutuyor. Sana ağır bir söz yükleyeceğiz. Ya her zerrede bir ilahlık kabul edeceksin ya da her şeyi yöneten tek bir ilahı kabul edeceksin. İşte bunun ismi şirk. Her bir zerrede bir ilahlık kabul etmenin ismi şirk. Ama her şeyi yöneten tek bir ilah vardır, bu tevhid. Ki birincisi aklen imkansız olduğuna göre geriye sadece ikinci seçenek kalıyor. İşte bu yüzden iman kolay ve zorunlu. Çünkü diğer yol sayısız imkansızlığı aynı anda kabul etmeyi gerektiriyor. Ve bu akıl almaz yürütmeyi biraz daha derinleştirdiğimizde sadece seslerin, sinyallerin aşınması değil, havanın diğer hayati görevlerine de dikkat ettiğimizde resmin tamamını görebiliriz. Şöyle ki, yani hava bütün bu iletişim görevlerini yaptığı gibi aynı anda başka görevleri de yapıyor. Mesela elektriği, yer çekimini, ışığı.
Latif, yani o gözle görülmeyen akımları da taşıyor. Bunlar fiziksel görevleri. Yine aynı zamanda işte o bitkiler ve hayvanlar için hayati, temel biyolojik fonksiyonlar, görevler de var. Mükemmel bir düzenle de bunları yerine getiriyor. Bir teneffüs dediğimiz solunum olayı, o polenlerin uçuşması, tohumların havada uçuşması, yani o tozlaşma, yani her bir hava zerresinin bir anlık o görev listesini hayal etmeye çalıştığımızda düşünün ki bir yandan benim sesimi size ulaştırıyor, diğer yandan bir çiçeğin polenini yüzlerce kilometre ötelere taşıyor, aynı anda bir kuşa nefes aldırıyor, bir radyo sinyalinin içinden geçiyor ve ışığın gözümüze ulaşmasına aracılık ediyor ve bunların hiçbiri diğerine karışmıyor. Yani bu çoklu görev, multitasking kavramının kozmik bir versiyonunu kanıtlıyor gibi. Neyi kanıtlıyor bize? Diyor ki hava emir ve irade-i ilahiyenin bir arşıdır. Yani Allah'ın emir ve iradesinin tecelli ettiği, göründüğü bir yönetim merkezidir hava, bir taht gibidir. Tabi arş burada, taht burada bir metafor. Nasıl ki bir kral düşünün, kralın tahtı onun hükümranlığının, emirlerinin çıktığı yerse hava da aynı şekilde Allah'ın emirlerinin icra edildiği bir merkez gibidir deniliyor. Yani hava pasif bir madde değil, aktif bir taşıyıcı, aktif bir emir var, bir ilim var orada. İşte bu noktadan sonra vardığımız sonuç bizim çok kesin ve net. Bu muazzam düzenin serseri bir tesadüfe, kör bir kuvvete, sağır bir tabiata veya bilinçsiz atomlar tarafından açıklanmasının hiçbir ihtimali yok. İmkanı yok. AynelYakin derecesinde, yani göz ile görür gibi kesin olarak ifade ediyoruz ki artık bu mantıki olarak, akli olarak, ilmi olarak, vicdani olarak bir teori değil, bir şahitlik. Yani bu zihinsel yolculuğun varacağı nokta böylesi bir tahkiki iman, AynelYakin, hakkel yakin görmek. Yani hüve kelimesi üzerinden geldik. O ilk nefesteki havaya ve havanın her bir zerresi işte ne oluyor? Kendi hal diliyle bu görevleri mükemmel bir şekilde yapıyor. Sanki hal diliyle la ilahe illa hu diyor. Ondan başka ilah yoktur. Kul huvallahu ehad diyor. Yani o Allah birdir. Onlar tabii kelimelerle değil, hal diliyle, durum diliyle, lisan haliyle, yaptıkları işlerle, sergiledikleri sanatla bu gerçeğe şahitlik ettiklerini söylüyorlar.
Özetle gündelik hayatın en görünmez, en sıradan unsuru olan havanın Allah'ın varlığına ve birliğine dair devasa katmanlı bir şahitliği var ve bu şahitliğin bize asıl bir meydan okuması var ki senin bütün dünya görüşün bu akıl almaz, eş zamanlı ve birbiriyle karışmayan karmaşıklığı açıklayabiliyor mu? Eğer açıklaman işte bu sadece tesadüf veya kör doğa kanunlarının sebepleri üzerinden oluyor diyorsan o her bir zerrede milyarlarca kez imkansızlığı kabul etmek anlamına geldiğini söylemiş oluyor kişi. Yani imkansızı söylemiş oluyor ama o bir söylem değil, o bir gerçek değil. Ve hüve kelimesi, yani o zamiri, bütün bu kanıtlar dünyasının bize kapı açan, zihin açan bir anahtarı konumunda. Yani hüve demek sadece bir kelimeyi telaffuz etmek değil, o kelimeyi söylerken çıkan havaya bu anahtarla, bu bilinçle bakmak, bu şahitlikle görebilmek demek. Bu anahtarla bakıldığında hava hem maddi alemdeki harikaları, yani o bilimsel işleyişi bize gösteriyor, hem de kendisi bizzat mana alemine, yani ilahi sanata ve kudrete açılan bir kapı haline geliyor, çift kanatlı. Hüve kelimesi bir anahtar olarak hava unsurunun kapısını açtı ve içinden bu kadar derin manaları çıkarttı. Bu sadece hava için, toprak için, ateş için, su için, gördüklerimiz için, duyduklarımız için, idrak ettiklerimiz için. Acaba etrafımızdaki başka hangi sıradan şeyler, ülfet edip üzerinden geçtiğimiz şeyler bir anahtar olarak bakıldığında bize çok derinde başka hakikat kapılarını açıyor olabilir mi? Ki açıyor. Belki bir su damlasının içindeki hayat, belki bir tohumun çatlama anındaki o potansiyel kuvvet, belki de her şeyi mümkün kılan o zamanın kendisi. Ve bu bölümü şu tefekkürle sırlayalım. Acaba gündelik olanın içine dalıp gittiğimizde, oradaki olağanüstü düzeni fark etmeye çalıştığımızda, yani tefekkürde derinleştiğimizde bize hangi kapılar açılır, hangi basiret, hangi feraset gözü açılır? Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.